Cumhurbaşkanlığı makamının 13-14 tane uçağı var da bir ülkenin 3 tane yangın söndürme uçağı varsa bunu izah etmek zorundadır siyaset milletine. Yani şöyle olabilir. Cumhurbaşkanımızın 500 tane de uçağı olabilir. Ama 10 bin tane yangın söndürme uçağın olursa olabilir.
Anlıyorum.
Yani senin yangın söndürme uçağın 3 tane ise 13 tane uçağın olamaz kardeşim. Olamaz yani.
Anlıyorum. Peki. Efendim çok...
Bu şimdi bizim mesela bize itibar olarak şöyle bir şeye ihtiyacımız vardı. 100 tane uçağımız olsaydı bizim, Çiğdem Hanım 100 tane yangın söndürme uçağımız 100 tane kaç liraysa bu bilmiyorum. Ona buna IBAN göndermek yerine yangından sonra yaraları sarmak için IBAN göndermek yerine ormanlarımızı bekleyeceğiz, uçak alacağız, paramız yok. Aziz milletimiz bize para gönderir misiniz falan desinler, alalım uçak.
Peki.
Böyle bir şey olamaz yani. 100 tane uçağı bu millet bak eğer devlet alamıyorsa efendim bizim paramız yok falan diyorlarsa göndersinler IBAN, biz devletimize uçak alalım. Ama böyle bir şey olamaz. 100 tane uçağımız olsaydı inanın bunun çok daha çok daha az hasarla atlatılması mümkündü. Helikopterler yetişmiyor. Helikopterlerin altında durdum ben. Bazen nokta atış yapabiliyorlar. Gerçekten hani onlar da çok fedakar çalıştılar falan ama şunu gördüm. Mesela helikopterin isabet ettirdiği yerlerde söndürme kabiliyeti var Çiğdem Hanım.
Hı hı hı.
Helikopterlerin su attığı yerlerin altlarında durdum ben. Bak beni ıslatamıyor helikopter.